Evet dostlar, yeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün likidite hakkında konuşacağız. Likidite nedir, ne değildir vesaire. Şöyle yazılıyor zaten. Artık biraz da şey konularına giriyoruz bu arada. Teknik tarafa girmeye başlıyoruz. O yüzden teknik tarafa girmeden şunu söylemek istiyorum. Ya bu trading işinin yüzde baksan baksan otuzu falan teknik. Geriye kalan yüzde yetmişi zaten psikolojik bir mevzu. O yüzden hani tabii ki de e, bu teknik kısımlar çok önemli. Yani bu zaten bizim hani nereden gireceğimizi, nereden çıkacağımızı, neyin e, fiyatı nereye gideceğini belli edecek şeyler ama hani günün sonunda zaten bizim asıl e, şey olan, etki eden şey bizim psikolojimiz açıkçası. Likidite ne demek? Bunu biraz şeyden bakalım. Ne denir? Ee, şöyle yazayım. What is liquidity yazayım Google'a. Abi diyor ki bak, in business, economics falan fistan bunları geç. E, markets feature whereby an individual or firm can quickly purchase or sell. Ya şimdi size bunun Türkçe şeyini çevirmesi biraz mantıksız kalıyor da şimdi size şöyle söyleyeyim. Şimdi hazır e, likidite demişken e, bu market size şöyle söyleyeyim. Belli başlı yerlerden tepki alarak, belli başlı yerlerden e, bir konfirmasyon alıp sonra bir yerden tepki alarak e, hareket ediyor ve bu da şöyle bir şey. Nasıl anlatayım size? Mesela Sonic oynuyorsunuz ya, Sonic'te böyle mavi şeyler vardı. Yani aldığında hızlanıyordum ve yani e, şeylerde bu oyun parklarında falan böyle. Orada hani e, araba şeyleri oluyor. Araba yarışları oluyordu, küçükken oynuyorduk. Orada aldığımız nitrolar gibi öyle düşünün. Bu market onları aldığı zaman mesela şu. Şimdi ben hepsini teker teker neler olduğunu da anlatacağım. Ondan sonra mesela şu. Mesela bu. Bunlar bizim New York low'larımız. <clears throat> Bu da New York high'ımız. Yani market bunları aldıktan sonra size dediğim gibi eee, hani nitrosunu alıp o şekilde hızlı hızlı hareket etmeye başlıyor. Şimdi ilk başta bizim öğreneceğimiz şey trendler. Tamam mı? İlk başta trendlerden bahsedeceğim. Trend nedir? Nasıl oluşur? Şimdi bundan sonra artık not almaya başlamanız gerekiyor. Çünkü artık başladık yani. Hadi bakalım. Şimdi bir trendin oluşması için şimdi şöyle düşünün. Şu bir mesela yükseliş trendidir, değil mi? Şu şekil yapalım. Yükseliş trendinin olması için ne yapmamız gerekiyor? Yani neye bakmamız gerekiyor? Şimdi bu bizim ilk düşük noktamız, değil mi? Bu bizim ikinci düşük noktamız. Bu bizim üçüncü, bu bizim dördüncü. Hiç birbirini almışlar mı? Yani mesela şöyle olmuşlar mı? Olmamışlar, değil mi? Demek ki biz neydeyiz? Yükseliş trendindeyiz artık. Ya böyle olsa da yükseliş trendinde olabiliriz. Ama bu bizim en garanti, en hani textbook dediğimiz yükseliş trendimiz. Şimdi biz bunlara ne diyoruz? Bu bizim lower high'ımız. Tamam mı? Şu nokta. Hepsini chart'ta göstereceğim bu arada. Bu bizim higher high'ımız. Yani high şuradaki ikinci kelime trendimizi gösteriyor gibi düşünün. Bu da yükseği düşüyor. Yükseği düşüyor. Bu ne olacak o zaman? Lower high, süper. Bu ne olacak o zaman? Şuradaki higher high, süper. Şimdi bu bizim yükseliş trendimizdeki e, elementlerimiz. Şimdi düşüş trendimize bakalım. Şu şekil yapalım. Çok kötü <laughs> oldu lan, bir dakika. <laughs> Rastgele şöyle, tamam, rastgele tıklamış gibi olduk. Okey. Şimdi bunlar bizim düşüş trend grafiğimiz olsun. Şimdi görüyorsunuz şu şunun altında kapatmış. Güzel. Hiç birbirinin üstüne çıkmamış. Görüyorsunuz değil mi? Şu şekilde bu harekette düşmeye devam etmiş. Şimdi bunlarda ne diyoruz o zaman mantıken? Lower low bizim en düşük noktamız, yani lower high'dan önceki düşük noktamız. Burası da e, higher low, özür dilerim. Higher low. Okey, şimdi bakın. Burası lower low, burası higher low. Yani en düşük nokta, pardon şöyle yapalım. Bu düşük nokta, yüksek nokta. Daha da düşüğe gidiyor, yükseğe gidiyor. Demek ki burası ne olacak bizim? Higher low'umuz olacak. Bu ne olacak? Lower low'umuz olacak. Şimdi zaten şu an bunu anladığınıza göre şu anda New York session'dayız da market, yani şuradan işlem yakalayabilirdim de bu yani çok yükseldik ya bu hafta. Fena yükseldik yani, anlamadım. Bugün girmeyeceğim işlem. Antalya'ya gideceğiz zaten gece, o yüzden hiç şey yapmak istemiyorum. Şimdi şöyle günlüğe girelim. Şu günlükten şöyle aynen. Bakın. Şöyle göstereyim. Şu şekil değil mi? Ya da bu kötü oldu. Bunu boş verin. Daha iyisini bulayım. Şurada mesela. Nasıl gitmiş market? Şunu hangi renk yapsam daha iyi olur? Sarı mı? Sarı galiba görünür gibi abi. Deneyeyim bakayım. Aynen. Sarı görünüyor. Güzel. Bir tık da böyle turuncumsu gibi böyle biraz daha şey yapsak. Bakalım. Tamam. Güzel oldu. Şimdi burası Şu noktadan itibaren bizim trendimizin değiştiğini gösteriyor, değil mi? Güzel. Şimdi çıkmış, hatta şöyle göstereyim. Çıkmış, gelmiş. Çıkmış, gelmiş. Şöyle yapalım. Çıkmış, gelmiş. Çıkmış, gelmiş. Çıkmış, gelmiş. Çıkmış, gelmiş. Devam etmiş. Bakın. Şimdi bu noktalarda bizim lower low ve higher low'larımızın mesela hangileri? Lower low mu? Hayır abi. Low değil bu. High'lar olacak. Nasıl? Bak. Lower high. Şimdi bu nokta Şimdi bu noktalarda bizim, bakın, burası bizim lower high, yani daha düşük yükseliş trendimizdeki daha düşük yer. Burası ne? Higher high. Okey. Burası ne? Şu nokta tam şurası. Lower high yine süper. Burası ne? Higher high. Yani zaten bunu mantığını anlamış ol- olmanız lazım ya. Burası da bizim higher high'ımız. E şurası ne? Burası lower high. Bir de yazabilsem neler anlatacağım. Oğlum. Heh. Süper. Burası ne? Higher high. Şimdi bundan sonra zaten market yükselmeye devam etmiş. Bir düşüş trendinde bakalım biz buna. Hadi şurada bakalım ya. Biraz küçük ama yapacak bir şey yok. Ya daha da geriye gideyim ya, ne olacak? Şöyle. Güzel bir düşüş trendi ver bakayım bana. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Gelmiş. Bunu da yapmayalım. Böyle. Market gelmiş. Hop. Gelmiş. Hop. Gelmiş. Böyle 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 gitmişti. Şimdi bizim sadece mesela şu şuraya bakalım. Ya da şöylemesine bakalım. Tamam mı? Şimdi marketimiz gelmiş. Düşmüş. Düşmüş, çıkmış. Düşmüş, çıkmış. Düşmüş. Şimdi bu bizim ne oluyor demek ki? Artık şundan sonra mesela düşüş trendi diyebilirsiniz. Yani lower low'umuz neresi burada? Lower low noktamız şurası değil mi? Bakın şu kısım. Lower high noktamız neresi? Şu kısım. Okey. Ondan sonra tekrardan bir lower low olması gerekiyor düşüş trendine devam için. Neresi? Şu kısım. Süper. Lower high kısım neresi oluyor peki? O da burası oluyor. Süper. Şimdi dört saatliğe geçelim. dört saatlikte de birkaç tane göstereyim lower low, lower high, high'lardan. <laughs> Mesela şöyle bir yükseliş trendimiz var.
Higher low'dan geliyoruz. Higher high yapıyoruz. Düşüyoruz. Higher high'a geliyoruz. Higher low yapıyoruz. Higher high'a geliyoruz. Higher low yapıyoruz. Higher high'a geliyoruz. Higher low yapıyoruz. Çok <laughs> dilim sürtüşüyor. Ee, mesela şöyle düşüşe geçelim. Tamam. Lower low yapıyoruz. Şöyle bir saniye. Lower low yapıyoruz. Lower high. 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 Lower low. Lower high. Lower low. Lower high. Lower low. Anladınız mı? Şuralar lower low. Buralar lower high noktalarımız oluyor. Yüksek trendinde de yine aynı şekilde higher high ve higher low oluyor. Nasıl? Şurada bir yerden göstereyim. Hı. Higher low, higher high, higher low, higher high, higher low, higher high, higher low, higher high. Şimdi bu bizim trendimizi belirleyen şeyler. Bunlar bizim trendimizi belirliyor. Bizim likidite olarak adlandırdığımız noktalarda neler var? Şimdi likidite dediğimiz noktalar market zaten arkadaşlar, e, I F G konusundan da anlatacağım. Internal likiditeden external likiditeye gidiyor zaten. Market hani tamamen buna konumlanmış bir şekilde, odaklanmış bir şekilde algoritmik olarak. Yani dış likiditeyi alıyor, iç likiditeye gidiyor. Şimdi biz önceki videolarda söylemiştim, hatırlıyorsunuz değil mi? Bu iğneler manipülasyon demiştim. Neden? Çünkü bu marketteki iğnelerin mesela şu low'lar, e, şu high'lar marketin gideceği noktaları gösteriyor. Görüyor musunuz? Marketin almak isteyip mesela market bunu aldı şu kısımda. Ondan sonra buradakine gitti. Şimdi iğneleri biz şuna göre gidiyoruz. Biz swing high ve swing low dediğimiz iki tane mevzu var, tamam mı? Şimdi swing high oluşması için, swing high'ın oluşması için üç tane mum düşünün şu şekilde. bir, iki, bir saniye. Neden yapamadım? üç. Hadi böyle yapalım. Bunların da tabii ki de şeyleri, iğneleri olacak diyecektim de şimdi bununla bir saniye. Çok uğraşacağız. Direkt şöyle çizeyim. Renkleri, cinsi önemli değil. Şöyle bakın. Çok kötü oldu bu. <laughs> Şu şekilde bakın. üç tane mum düşünelim.
Şimdi bunların iğnelerine bakıyorsunuz. En yüksek iğne burada değil mi? Bu ikisi de bu iğneye değmemiş. Yakınına bile gelmemiş. Demek ki bu bizim swing high'ımız. Şimdi yine üç tane mum çiziyoruz. Şu şekilde mesela. Çizemedim, basılı tutamadım, pardon. Şu şekilde. Şöyle yapalım. Hadi bu bundan sonra şöyle olsun mesela. Şimdi bunda da şöyle yapalım iğnelerimizi de. Şimdi daha doğrusu yanına gelmemiş derken şundan kastım bunu geçmemesi gerekiyor. Hani şimdi şurada daha iyi anlayacaksınız. Şu iğne, şuradaki iğne bunu geçmiş mi? Geçmemiş. En yüksek şey bu mu? Bu iğne mi? Tamam. Bu bizim low noktamız. Swing low noktamız değil mi? Burada bir likidite birikmiş. Burada bir e, şey var. Şimdi burada da aynı şekilde burası bizim high noktamız. Swing high noktamız. Biz marketin e, likiditelerden hangisinden hangisine gideceğini belirlerken bunları kullanıyoruz. Mesela bir örnek verelim. Şimdi iyice bir geri gidelim şöyle, tamam mı? Marketin alacağı likiditelere bakalım. Burası bizim ne noktamızdı? Swing low değil mi? Şurası bizim swing low noktamız. Güzel. Bizim şuradaki swing high'ları almış da şurası da bizim bir swing low noktamız mıdır? Swing low noktamız. Şu mıknatısı tekrardan açayım. Bizim swing low noktamız mı? Süper. Bir swing low noktamız daha geldi. Devam edelim. Şurası da bir swing low noktası değil mi? Bakın. Şunun da şunun da altında sonuç olarak. Ne kadar küçük olduğu önemli değil. Süper. Şimdi market bunları alıyor. Görüyorsunuz değil mi? Bak. Sonra burada bir swing high bırakıyor. Bu swing high'ı alıyor. Tekrar düşüşe geçiyor. Şimdi görmüş olduğunuz üzere market bunları alarak ilerliyor. Bunları alarak hareketine devam ediyor. Şimdi bunu anladığınıza göre şunu anlayabiliriz artık. Likidite, yani bizim external likidite dediğimiz şeyler session'lardaki, mesela bakın bu. Görüyor musunuz? Bu bir swing low noktamızdır bizim. Şey, swing high noktamızdır. Özür dilerim. Şöyle tekrardan geçelim. Şurası bizim swing high noktamız. Market buradaki swing low'ları aldıktan sonra, şimdi birazdan şeyi kapatacağım. Market buradaki low'larımızı aldıktan sonra, bunların likiditelerini aldıktan sonra şu kısımda, hani demiştim ya size bir nitro gibi geliyor diye, likiditesini alıyor ve üstteki bu bir, ondan sonra bu iki, Bu üç. Bakın diğer taraftan hatırlam hatırlamıyorum hangilerini alıyor ama potansiyel olarak şunların hepsi bir potansiyel likidite alım bölgeleri. Şimdi iniyor. Bunları alıyor. Burada çok okeyiz. Zaten ya yukarı çıkıp bunları alacak ya aşağı inip bunları alacak. Manipülasyona göre. Şimdi bu yaptığı manipülasyona göre demek ki biz ne anlıyoruz? Buradaki external likiditeleri aldı. Şimdi sıra bunlara geldi. Bunlara gidecek. Tamam. Market ne yapmış? Görmüş olduğunuz üzere bunların hepsini teker teker almış. Şimdi biraz daha e, şey yapalım. Arkalardan örnekler verelim. İyice böyle örnek vere vere, anlaya anlaya, hiç sıkıntı yok. Yavaş yavaş gidelim. Mesela şöyle şurada bir yerde durayım. Şimdi mesela gözüme ilk çarpan şey ne benim? Buradaki swing low'umuz abi. Buradaki swing high'ımız. Tamam. Market buradaki swing high'ı alıyor mu? Alıyor. Bakın şimdi. Süper. Şuradaki swing low'u da alıyor. Sonra burada swing low bırakıyor. Şöyle bir saniye, olmadı. Burada bir swing low bırakıyor. Ve yükseliyor. Burada bir swing low'umuz var. Bu swing low'u aldıktan sonra görüyorsunuz. Market reversal veriyor. Buraya aldıktan sonra. Ondan sonra bu. Ondan sonra daha aşağıda bu. Hepsini alacak. Bakın. Şurada bir swing high oluşturdu yine. Şey low oluşturdu. Burada da bir low oluşturdu. Şu low'u siktir edin. Boş ver. Şunu da boş ver. Market dediğim gibi buradaki swing high'ı aldıktan sonra, bu high likiditemizi aldıktan sonra buradan aşağıya buradaki low'larımızı almaya gidiyor. Buradaki low'ları aldıktan sonra nereye gidecek? bir. Bakın. iki. Bakın bunları aldı zaten. Bunları kapatıyorum. Bakın bunları aldı. Bunları aldıktan sonra nereye gidecek? bir. Buraya aldı. Şurada bir likidite daha şey e, swing high daha oluşturdu. Yine likidite tabii ki de. Şunları oluşturdu. Ve bunu almaya geri gitti. Anladınız mı ya? Çok basit aslında bu yani bu likidite kavramı. Mesela şu bir likiditedir bizim için. <laughs> Likiditedir bizim için. Şu, şurası bir liquidity alanımızdır. Buraya aldıktan sonra tepki vermesini bekleyebiliriz. Ya da burası aynı şekilde hani bu destek direnç mevzuları da biraz hani e, bağlantılı az çok. Ya biraz isimleri değişiyor, konsepti değişiyor ama mesela burası tekrardan bir e, destek olarak görev görebilir yani likidite noktalarımız.
Aynı şekilde mesela şurası bir likidite bölgemiz değil mi? Yani böyle V şeklinde gördüğünüz birçok yer zaten likidite oluyor. Bakın bu bizim bir likiditemiz oluyor. Bunu alıyor. Bu şekilde yükseliyor değil mi? Şimdi şunu aynısına bakalım. Bakın buradan bunu alıyor. Konsolidasyona giriyor. Şurada yine var. Buradan yine bunu alıyor. Bunu da alıyor. Bakın buradakini bunu da alıyor. Buradan hop diye yükseliyor. Şimdi likidite konumuz aslında bu kadar. Yani swing high ve swing low'ları anladıktan sonra gerisinde hiçbir şey kalmıyor. O yüzden e, hani siz de kendiniz girip şeylerden, chartlardan mesela neresi swing high, neresi swing low, hangilerini almış, nasıl tepki vermiş diye bakarsanız çok iyi olur. Mesela bizim burası swing low'umuz, hem bir likiditemiz hem swing low'umuz. Buraya gelip market e, buradaki emirleri aldıktan sonra çıkıyor. Şimdi bir de bu likiditelerin çalışma mevzusunu anlatacağım size. Neden böyle çalışıyorlar? Şimdi bizim stop hunt dediğimiz şeyleri falan bahsetmiştim. Hani insanların e, işlemlerini patlatıp para alıp e, oradan likidite alıp devam etmek için. Şimdi on beş dakikalığa mesela gelelim. Tamam mı? Buradan size neden e, hani likidite alımı olduğunu anlatacağım. Mesela burada hep reversal vermiş. Bir reversal vermeyenlere bakmak istiyorum. Tamam. Okey. Şimdi şu marketi şurada düşünün, tamam mı? Bakın. Şurada düşünün marketi. Şuranın sağ, sağ tarafını düşünmeyin. Sol tarafı var sadece, sağ tarafını düşünmeyin. E siz şimdi diyorsunuz ki çok iyi abi. Buradaki likiditeyi aldık. Bir reversal verdik. Ben buradan işleme gireyim diyorsun. Şu şekilde. Değil mi? Da şuradaki F V G, bundan bahsedecektim. Şuradaki F V G'ye koyayım diyorsun stop loss'umu. Şuraya da kazancımı koyayım diyorsun. Abi market de bunu arıyor zaten. Buna bakıyor zaten. Bak sen bunu beklerken tık diye bir tane iğne geliyor. Buradaki likiditeyi de alıyor. Ondan sonra gideceği yere gidiyor. O yüzden diyorum size acele etmeyin. Aceleye gerek yok zaten. Aceleye trade edeceksin. Nereye trade edeceksin? Ne yapacaksın yani acele ederek? Ha bak böyle bir tane mumla yani hayatın kayar yani, anladın mı? Bak bir tane mum ya, bir tane iğne yani, anladın mı? Senin bütün işlemin gidiyor. O yüzden acele etme, sakin ol. Şunlar da var, bunlar da var. Bunları filleyecek. Burada bir F V G var. Bunları fillemiş zaten de. Hani şuradakiler var. Ondan sonra buradaki F V G var. Bunu da filleyebilirsen sakin ol ya. Sakin, bırak gitsin market. Hadi bak buradan az önce şuradan girmiştik ya. Hadi bırak oradan girmedin. Şuradan girdim. Buradaki F V G'den gir birader. Ama bak buradaki F V G'den gir. Buraya girdiği anda şuradan aç işlemini. Şuraya koy.
Nerede var bizim diğer likiditemiz? Nereye koymuştuk biz? Bakalım nerede varmış en yakın likidite? Aha burada. Koy abi şunu şuraya. Koy. Al. Bu kadar basit ya. Aynı şekilde bir tane de şeyden yapalım. Short işlem bakalım. <clears throat> Şöyle düşüş trendinde bir tane short işlem bakalım. Tamam. Şimdi sen diyorsun ki ya abi diyorum bak <clears throat> şuradaki likiditeyi almış. Ben buradan shortlayayım. Shortla abi, süper. Nereden shortlayacaksın ama? Şimdi bu likiditeyi aldığını görmek süper bir şey. Shortlamak fikri de çok güzel. Nereden shortlayacaksın? Şu swing low'u görüyorsunuz. Bu swing low'un altında kapattığı zaman market şurada kapattığı zaman mumla birlikte, yani şu mum bizim görmek istediğimiz şey. Demek ki trend değişiyor artık. Demek ki trendde bir değişme var. Nereden girebilirsin işleme? Şuradaki F V G'den girebilirsin. Bunu anlatacağım bir sonraki videoda. Ya da bekleyip şunun altında kapattıktan sonra şu Fibonacci denen bir şey var. Şu Fibonacci'yi çekersin abi. Tamam mı? Şu şekilde. Şuradan da bulabilirsiniz. Şu, şu yanlardan F I B düzeltmesi, size F I B düzeltmesi ayarlarımı da vereyim. Ya bu marketin geri çekilişlerindeki, e, geldiği noktaları gösteriyor biraz daha. Bu ayarları kopyalayabilirsiniz. Fibonacci düzeltmesinde bakarsın. yüzde yetmiş dokuz ya da yüzde yetmiş civarında eğer ki geliyorsa oradan girersin. Genelde yetmiş dokuz çalışıyor. Daha iyi çalışıyor yani yetmiş, yetmiş veya şeye göre. Ama bizim asıl hedeflediğimiz zaten yüzde elli equilibrium biliyorsunuz. Buradan nereye hedefleyeceğiz şimdi? İşlem açtık da nereye hedefleyeceğiz? Siz tabii ki de bu kadar yüksek bir işlem almayın. Kaç R R yapıyor bu? Bir saniye, kaç R R? on bir R R yapıyor. Almayın tabii ki de de. Anladınız mı? Likidite böyle çalışıyor. Ee, bu da örnek bir işlemdi mesela. Bundan sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.